Bize hiç gerek yok yavrum.
Yücel sen giremiyorsun oraya, dur.
Orada ışık da vardır.
Vallahi giremem.
Yakarım ben ama sen projektörle bak. Oh, elleme yırtılacak.
Dur adam açsın şeyini bir.
<laughs> Dur bir dakika, usulleyken açarız be. Dur bakalım nereden? Bak sular, sular bak. Sular birikmiş. Hepsini yavaş yavaş açarız da bir daha kapatamayız. Bak size hangi söyledim? Bu bir tek uydurma yeri şu farlar.
Farları.
Yani bu tek vardı. Orijinali bunu koymuşlar. Bizde yalan yok. Oğlum anladım. Bak sümüklü böceklerimiz de.
Üstünde garantide.
E, o kadar garantili. <laughs>
Arabanın içini nasıl görebiliriz onu merak ediyorum.
İçi içini açıcı açarsan zar zor göreceğiz işte. Camdan bakacağız.
Evet, camdan bir baksak.
Burası kolay galiba.
Bu taraf da be. Burası daha kolay
Öyle mi?
Bu buradan çıkmaz da ya.
açılır galiba belki. Ya buradan hava buradan alt söyledim ya şimdi öyle olur.
Yok, şuradan çekiciyle kaldıracağım.
Kollulan alabilirsin ancak başka türlü alamam.
Tabii.
Hani var ya böyle dalga.
Ha, vinç gelmesi lazım.
Tabii. Altına bakacağınız mı?
Altına değil, biz üstüne bakacağız.
Altına altına girersek ayva yedik.
Üstü lazım. <laughs>
Peki.
Üstü lazım ve arkası lazım.
Altı dolmuş mu?
Peki.
İçi lazım.
Sen şu yanını bir açalım, içine görelim.
Açın.
Şöyle yandan bakalım.
Dur anam, anahtarı bulacağız şimdi önce.
Daha kilitleri çalışıyor diyorsun yani.
E, kilitlediğimiz zaman çalışıyor.
<laughs> Adamsın.
<laughs> Yani şimdi.
Sen bir bak bakayım içine.
<laughs>
<laughs>
E yavrum tamam.
Ha bak dikeleşti gene.
Aha. Ya da açtığımız yerden sökelim sökelim alalım. Yapacak bir şey yok. Sikeyim. Motor çok temiz ama ya.
Evet. Evet.
Bu arabayı ben aldım buna.
Şu kelebeğe bak sen bir kere.
Nasıl aldım biliyor musun bu arabayı?
Ha?
Sen mi aldın?
He, binanın en altında duruyordu.
Valla.
İkinci kattan çıkarttık bunu.
Bunun armaları yok.
Kalaslar koyup elli beş Chevrolet vardı o zaman. Ondan çektik.
Hayır.
He.
Yazı yok.
Yazılarını sökmüşler zaten.
Ön, önde var mı?
Önde yok, yanda yok, arkada yok.
O almıştır onları.
Şey.
İçeridedir belki de. Bunlar zaten tek motorudu ya. Biliyorsunuz değil mi?
Hı.
Öğrenmişsiniz.
Bunu hiç biz kaldırmadan buradan başlayalım sökmeye Yücel. Kelebeğine baksana bakayım duruyor mu?
Ben fazla koydum değil mi?
He.
Oo.
Canavar.
Bakayım içine.
Dayı içi dışından güzel.
İçi kapalı ya ondan abi.
Ama
Dur bakayım.
İçi
kilitlidir, kilitlidir, kilitli. Kilitli değil mi?
Kelebekleri duruyor.
Ha kitle kitle.
içi dışından güzel abi.
Sen kapaklarını geri alabilirsin.
Stopları sağlam.
Bu araba usta, bu araba burada kaporta boyu oldu da.
Aynası.
Tamam mı?
Bir tane bak bu barakalıyı bile bunun için yaptı bu zamanında.
Boşuna aldım.
Tam bir de şeyci denk geldi de. Kaparozcu boyacı.
Kullandığımız arabaydı be yavrum. Onun için eyvah taşlarımızı yere atmışlar, gördün mü? Dur şimdi. <laughs> Bir dakika ilaç bu tarafa gel.
Senin, senin için biz hatıra oldu bak bugün açmamız. <laughs>
Sorma. <laughs> Bir dakika dur sen, ben size rahat olmaz mı öyle?
Bunu nasıl alalım?
Hocam gel bu, sen bu tarafa geç. Ya sen ihtiyarı şimdi bak.
Baba bunun ön panjur armaları, yazılarını falan sen mi söktün?
Buyur. Hayır hayır.
Şu yazılar.
Elimizde o var, o kadar. Öyle kullandık hep.
Ee.
Ha, doğru söylüyorsun. Yalan. Öyle yazıyı mazıyı arada hiçbir şey sökülmez.
Çıkmaz mı içeriden yazı falan bununla ilgili?
Ya ne çıkarsın içinde?
Atölyeden. Atölyeden atölyeden.
<laughs> Yok yok çıkmaz. Çıksa o bak.
Bunun yok mu ön yazısı Hüseyin abi? Ben onu
Arkada yok, önde yok, yanlarda yok.
Ne bileyim ben yazısını görmedim.
hatırlamadım.
Aradım ya.
Çok oldu.
Bizim de eksikler yazılardı biliyor musun?
Olabilir. Buradan şimdi dur bir dakika ya. E bir iyicene bir, bir, bir dakika Bekir be.
Bu kapıyı açsan yetiyor.
Bir dakika bir dakika ya ama açıl, ya açıl, açılacak gibi değil o.
Süpürge mi? Süpürge mi?
Yani biz de o kadar <laughs> elimiz anladın mı? Fabrikanın anahtarı be yavrum. Arabası yani kilit başka anladın mı? Uydurma değil. Bu uydurma.
Anahtarlıkta Thanos mu?
Bu yapma.
<laughs>
Bu yapma. O, o da orijinalmiş.
Bir de yapmayı dene.
Ya dur şimdi ama şimdi beni sarhoş etme iyicene.
Ya yok, sordum, fikrimi sundum.
<laughs> Ama yavrum bu kontak anahtarı.
Evet.
Er, bu yirmi kız senelerce kullandık ama el alışkanlığı. <laughs> Anahtarı ezberlediğimden değil ya. İnşallah yanılıyım ama değil bak. Anladın mı? Yani çünkü e, kırk sene bindik üstüne be.
Aynen.
Yani emek var. Onun için el alışkanlığından be yavrum.
Vay be.
<laughs> Hay Allah. Mahcup olduk ya.
Ya niye mahcup olacaksın dayım, maşallah.
Dur bir ya ama ya şimdi çocuk.
Sen kapaklarını alabilirsin.
Şimdi bakalım.
Al al.
Ver bakalım Bekir ya. Hakikaten Bekir'e hürmet edeceğiz.
Anahtar yerinde.
Ortadan basacağız. Hay Allah ya.
Bas biraz uzun bas.
Dur ulan dur bir dakika be. Acele etme. Bir tornavidasını sokalım, bir şeyler yapalım. Pisliği bir çıksın şöyle bir. Of be.
Bekir abi de senin çırak mıydı yoksa?
Ya çırak diye bir şey. Bir şey aile dostuyuz. Anladım. Aileden.
Ya, yardımcın.
Tabii tabii tabii. Hah.
O iş gördü değil mi?
Bir tıkladı Bekir. Dur acele etme.
Yandan kili, kilide şey yapamaz mısın? Biraz daha sık istersen.
Evet evet. Biraz daha bir hareket edelim. Bir, bir hareket oldu. Ben de biraz fazla zorluyorum galiba. Ya bir temizliğe durun siz. Etrafını içine bak böyleyken de bu. İçi çok lüks değil be abi. Minderlerinde ne varsa işte her şeysi fabrikanın malı bu yani. Bizde bir şey yok. Yani
Vay be.
Ne gördün?
Teybi boşa almışız.
te, teyibi vermeyiz belki de.
Bak teybi
<laughs>
<laughs> Yaktın, yaktın onu
boşa almışız. Teybi var. Ya
Vardır,
da.
çalışmıyor zaten.
var ya. Hep e, kaseti, maseti ya o
Elektriği,
İyi mi var bunun içinde?
her şeysi vardı.
elektriğini yanlış bağladı, duman çıktı teyipten, aldığımız teyipten.
Allah muhafaza.
yüz lira da para verdirttirdi boşu boşuna.
Ya ya ol, olur olmaz diye bir şey yok.
<laughs>
Bekir belki açılacak ama.
Ustalar öyle şimdi.
Eksi artıya ikisine de elektrik bağlamış.
Eyvah yazık işte olur.
<laughs>
Hata oluyor be. Olur olmaz.
Ama dönüşü yok işte geri.
E, gayet yok be, yaparlar yaparlar.
<laughs>
Tamir işi. Vallahi bu kilitlenmiş anam. Bu biraz
Bu tarafta anahtarlı mı Hüseyin abi?
herhalde o da bir daha bir daha.
Bir daha.
Orası yola çıkıyor, yola.
Yavrum öyle açılmaz. Kırma, bir, bir yerine hasar vereceğiz.
Demin geldik ya galiba oradan
Yok şeyden dedim. Böyle biraz rahatlayınca.
Ya, ya onunla ilgisi yok. Önce kilit bir inip çıkacak ki kapının hani bu ikinci düğmeye bunlar orijinali hepsi be bak. Bu olay bu, bu da orijinal. Bak bu da orijinal. Fabrikanın hepsi. Ama şu bu da orijinaldir. Bir oralarda bir tufası yok yani.
Dayı bu açılmaz mı bu cam?
O içeriden kilitliyor.
O cam da açılmaz. Kilitli kırılır oğlum açılırken. Şimdi doğru söylüyor. Öbür kapıyı zorlayacak.
Yok şu vidayı söksek lak diye gelmez mi bu?
Yok yok.
Menteşesi dışarıda ya bunun.
O sen onlar öyle. O, o gel, gelmez. Bu iş kırılır.
Bu tarafta anahtar.
Otuz.
Onun şeyi basıyor bak.
Dur dur bak.
Çalışıyor. Yok yok rahat çalışıyor.
Bu, bu taraf daha hırpalanmış belki açılır.
Halbuki orası kıyıp yıpranmaması.
Ondan değil yani pas yapmış herhalde Bekir ya. <laughs> Helal olsun.
Daha.
<laughs>
Hadi o zaman uğrar mı?
Burak, Burak'ı bekliyorum.
Bana elletmiyordun.
Dur bakayım bırak.
Bak açılmadı.
E ama işte elletmiyorum ama ya.
Ka- kapı parası istiyor çocuk. <laughs>
Ya isterler o kapı şimdi o, bu ilaç onu yumuşattı.
Oy maşallah, oy maşallah.
Anladın mı?
Bir bakayım dur, merak ettim. <laughs> Gidiliyor mu biraz daha tarafa?
Ya,
<laughs>
Şeyi bitmiş kasa, kasa yok. Kasa olarak düşünmeyin ya.
Az daha git.
ya altında da çürük, ondan çürük var.
İçine dur bakayım benim koyduğum.
Bu da bu da kırık.
Yücel içine bilme lan sen. Lak diye aşağı kuyuya düşer.
Ö- önce bir ö- ö- önce ben bir bakayım kendi şeylerimi bir alayım. Size göster, gizli olan şeyler vardır.
Yo yo bakıyoruz dayı.
Bekir,
Ne?
Bir şeye bak.
eskiden bu arabanın e, tabi içki içmesek de arabanın minderin altında iki buçuk liraydı o zaman rakı.
Kediler ölmüş abi burada.
Bir tane bir yere koyardık yedek hani
Görüyorsun.
Buraya kedi girmiş, kedi ölmüş burada.
olabilir anam be.
Allah Allah. Kedi nereden girmiş ya?
Kapat.
Ki olmuştur be. Vallahi mı?
Eser gel bak. Çık.
Kedi nereden girmiş?
Hala geç.
Ya alttan
Ee,
Dur oğlum hepimiz sığmayız.
girmişti.
Sen çık ben çıkayım.
Teker teker bakalım.
dur.
Ben Yücel kokuyor sandım oğlum.
Ben de çıkayım.
Kedi ölmüş orada.
Gerçekten doğru.
Vallahi kocaman kedi ya.
E doğru. Şu sağ köşe.
Dur bir geçelim o tarafa. Sen gel sen bu tarafa.
Gel gel. Ben de dur şu fırçamı alayım.
Biriniz var diyor,
<laughs>
Sen gel.
biriniz yok diyor. Var mı yok mu?
Bir de ben göreyim ya.
Kelebek camları da kırık ya.
Hayvan kuyusu diye girdi demek.
Hakikaten ölmüş gitmiş.
Mandalları kırık.
İkisi de mi?
Bak rad, rad,
Herhalde. Hı hı.
Ne kırık, cam mı kırık?
bak iki tane radyatör var.
Gel dayım.
Bir dakika dur bir kapat.
O kaçamak yaptığı bir şeyler vardı. Onları temizleyecek.
Kaan bak bir kafamızı çalıştıralım be.
<laughs>
Dur bir dakika.
Dur ben gireyim. Sen de bir bak.
Gel sen de bak da şu pisliği bir alalım da kafamızı sokalım be. Bak öyle örümcekleri alalım bir dakika. Herkes görsün madem. Bunu gizli kapaklı değil ki. Dur şimdi bak hakikaten ki kedi enayi alttan girmiş zavallı ölmüş be.
Bayağı.
Yazık. Aç onu biraz. Ne dedim? Minder, bak minderleri filan işte kullanıyorlar. Bak seyyar lambası.
Kedinin sadece tüyü kalmış zaten.
He, bir şey yok ki, kalmamış.
E o ya erimiş gitmiş kaç yıl olmuş.
Dayı.
Buyur anam.
Bismillahirrahmanirrahim. Kedinin yavrusu da var.
Vallahi. Ne yavru kalmıştır ne bir şey olmuş. E dur bir süpüreyim be yavrum.
Gerek yok ya, dur ya.
Pekala. Benim içim rahat etsin.
Ulan yeni mi girmiş bu hayvan ya?
Sen bilirsin deyince.
Yere yapışmış şöyle tüyleri.
Vallahi bizim kasayla bir işimiz yok. Kasa zaten iptal. Kasa iptal. Parça niyetini alacağız.
Ay.
Dayı sonradan kaset çalar takmış. Bizim onunla işimiz yok.
Yok.
Ya işte onları. Sen neye bakıyorsun? Bana da öğret bari.
Kedinin cinsine bakıyor.
<laughs>
<laughs> Bir şey ben de öğrenirim ben bu yaştan sonra. <laughs> Yavrum senin
Lan ne yavşak adamsın. Kedinin cinsine bakıyorum diye ya.
E ne yaptın, doğru söylüyor ya.
Bu, bu videoyu YouTube'a atacağım.
Tamam dayı.
Buyurun yavrum.
Lan yavrusu da var ha.
Hakikaten bir bakayım ben de bak kaç yıldır
Ee, iki tane var böyle.
Ben neye baktım biliyor musun?
içine. Dur bir dakika bak söyle.
Şimdi şu kapı kulplarına falan baktım. Anladın mı?
Anladım.
Bizimkiler yapma sonradan.
Ya, yo, bir de bir iki tane yapma değil. Bulunmayan işte yapma değil. Başka bir arabanınkini koymuş.
Onlara baktım. Ha, başka he. Senin sadece o alt teyip sonradan yapma.
Evet, evet, evet.
Yani şeyler
Bizde yapma bir şey yok. Hepsi uydurma diyelim.
ama bir tane kedi yok orada.
<laughs>
İki üç tane var yavrulamış, kurumuş.
Demek ki yavrulamış değil abi.
Hadi gel.
O delikten girmiş hayvan demek ki.
Ah dayı.
Tüh. Anladın mı?
Ee,
Kedinin günahına girmişsin.
E ben değilim. Kendi kendine sıçtı zavallı. Kapını da açacaksınız mı?
Bir kapı da açılır mı?
Kapat.
Ay açsana bir.
Dur ay, ay, açılmaz da aç.
Açarız açar. Sen mandalı bir çek,
Gene böyle açarız da.
Elin, elinde kalır.
çıkıyor mu?
Bu ipi almak.
Alırız ya. Bir mandal atıyor mu dedim.
Bir dakika, bir dakika.
a- açtın mı oradan?
Acele et. Dur anam dur. Acele etme. Ay.
Aküyle takviye yapsak çalışır mı ki? <laughs>
Nasıl yavrum?
Böyle yakın zamana kadar çalıştırıyordu ara sıra benzin.
Takviye yapsak diye çalışıyorum.
Yani çalışmaması için içi de paslanmadığına göre bloğun çalışacak tabii ki. Bugün çalışmazsa bir hafta sonra çalışacak. Sağlam yavrum.
Bunu buradan buradan çıkar eser.
Sağlam bıraktık yani sağlam dersen onu açarız zar zor da.
Buradan alınacak.
Şimdi ağırlıkları alacağız üstünden. Acele etme. Bu yırtılır yoksa hepsi. Bir dakika.
Şunları önce öyle bir çekelim isterseniz.
Heh, onu bırak bu tarafa gelin.
Beni dinle. Onu, onu, onu oraya alalım.
Ha, şu arkaya al sağa sola.
Siz şimdi altına bakacağınız mı yavrum?
Yok baba, altıyla bir
Yok dayı, altıyla işimiz yok.
E o zaman bir dakika be.
işimiz yok bizim.
Altını mühürleyelim gene alelüsül. Beni dinle. Yani bak altına bakmak çok kolay. Neden biliyor musun? Ha.
Altıyla bir işimiz yok.
Hadi ama merak etmez misin?
Ben at baktım da boru moru sokmuşsun.
Ya bize
Su boruları da var orada, plastik.
Her şey var orada.
Olsun yanından gene geçeceğiz ya. Oraya onu koyduğumuza göre girip çıkıyormuşuz. Sırtımızı bir şu pisliği.
ya bize lazım olan şu koluydu.
Şu arkadaş şanzımanla motorla bu ilgileniyor.
E o, e o da o, o da benim gibi zor girer.
Bir sok onu içeri.
O da o da o gö göbekli.
Onun için söylüyor zaten ki giremeyeceğimi biliyor, ondan söylüyor.
Yo yo girersin, sığarsın.
<laughs>
Burası müsait. Biz biz buraya
Değil mi Yücel? Bir video çek.
Yok yok baba, altına girmeyeceğiz. Hiç gerek yok altına.
kırk sene indik çıktık ve
Dayı içinde kedi çıktı. Altında neler çıkar Allah bilir. Dur.
altında ne çıkarsa çıkacak şansımız artık ya.
Baba bize ne lazım? Ben sana söyleyeyim mi?
Bana söyleme hiçbir şey.
Söylemiyorum, tamam.
Hiçbir şey söyleme. Ben de bana sağlığınız lazım.
Allah razı olsun.
Ya hepimizin yani. Başka bir şey lazım değil şu anda. Doğru söyleyelim. Ben gene de bir merak ediyorum.
Dur bekle bırak.
Niye? Yollar çalışıyor mu diye. Ben de <laughs> yani hazır mı bir daha siz
He. Kaç motor var bunda?
Beş.
bin beş yüzden yok bin yedi yüzdür bu.
bin yedi yüz.
Bununki bin yedi yüz bu Bekir.
Ha, bir de fekaları
Şimdi kafa ilkin yalan söyleyemem oğlum. E, bununki bin yedi yüzdür. Tabii otomobillerinki güçlüdür. Fekalar bin beş yüzdü.
Ha, tersidir ya şimdi.
Ha, ya, arasında piston farkı var. O kadar. Başka bin beş yüz, ha, bin beş yüzden bin yedi yüzün arasında piston farkının, strok farkı.
üç dört milim bir şey ha.
Anladın?
Anladım.
Benim aklımda kaldığı kadarıyla yani şimdi artık bunadık.
Ben abi ben girmeye
dört ileri değil mi bu?
Dört ileri.
korkuyorum.
Dört ileri. Öte, öteri möteri yok.
Dayı biz girmeden sen orayı kapatmayacağım. Ben gireyim mi?
Gir, gir, geri geri
Allah'ını sever.
Girme girme oğlum, gel ya.
rahat edersin. Gel geri geri ben al al bak ya orada çatlağını kırığını gör.
Yok şöyle bir bakayım da.
Şurası sol tarafında vardır, sağ tarafı delik, işte o yüzden öldü. Ben ne yapayım? Ben oradan, oradan girmiştir Bekir hayvan.
Çıkması da ne?
Çıkışı bulamadı yolu. Ben, benim de suçum yok ya.
Tamam dayı.
Yani yal, yalan yok. Allah'ın bildiğini kuldan saklayacak halimiz yok.
Aynen. Biz kapatalım. Daha süpürmeyelim.
Peki iş çıkarma diyorsun.
Evet, hiç çıkarmayalım. Biz bir motoru da görelim.
Bu kendi... Dur motoru da inşallah. Alttan bakacağım mı görmeyeceğim.
Yok, gördüm ben alttan.
Tamam ama şimdi neden bunu burada koyuyor?
O da, o da bizim Anadolu'nun bagajı galiba.
Ha bu da senin bu.
Anadolu bagajı lazım olursa aklımda bulunsun.
Böyle miydi öbür türlü müydü ya? Böyleydi herhalde.
Böyle böyle.
Böyle koymuşuz tabii ya. Bu da bunun, bu, bu, bu da bir ara Anadolu kamyonet yaptı. E buna kıyamadık ama işte kullanıyorduk burada, anladın mı? Bu da bunundu yani eskiden.
Çok emektarlar var sizde ya.
Oho bizimki her şey be yavrum.
Fuzuli işi.
Fuzuli iş müdürüyüz ya. Ah. Şimdi bak bunları alma.
Sarmaşıkları şöyle alayım mı?
Bir dakika. Aman dokunma.
Az tarafa doğru gitti.
Neden biliyor musun? Ben bunlara hep nasihat ediyordum. Ellemek yasak gözle bakın diye bir atasözüm var. Yarım yamağı.
Yarım yalan.
<laughs> Bekir Bey, şunu, şunun üstüne de mi çekelim?
Ha.
E bu tarafa boşluğa al baba.
Bir dakika, yo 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 yo. Orada pislik yapar, dur.
Sen anlamını bilmiyorsun. Dur.
Ha ha, bir dakika da. Dur şimdi bunu da al.
Lan bak.
Olmadı bunun üstüne tam çatıya. Çatıya al. Oradan değil yavrum.
Şu fırçayla kaldırsan Eser.
Oradan kirlenirsin gel.
Eser.
Eser fırçayla
Getir.
Fırçayla kaldırsan onu.
kaldır, fırçayla.
Fırçayla fırçayla. Dur şimdi.
Hmm.
Yavaşça ha biraz daha iyi. Yeter zaten. Bu, bu arada o gelsin.
Geri geliyor bu ama. Böyle böyle tutalım biz.
O şeyle. Bir dakika bir dakika.
Abi motorun içinden sarmaşık çıkmış.
Dur it. Çıkmış olur mu? O, sen şöyle Bekir onu tut ben bu tarafa bir süpüreyim. Bir dakika ver bana.
YouTube'a YouTube'a atacağım. <laughs>
<laughs> Ya bir de bir hamle yap da.
Yeter galiba.
Ya yeter de bir dakika dursun bak yani.
Bu kadar uzun atabiliyoruz değil mi bunu?
Durur durur.
Durur, durur, durdur işte, dur.
Sol yap. Durur.
Sıkı tut. Ha, oldu be. İki dakika bekletiyorum ama ne yapayım yavrum ya. Oh. Şimdi diyeceğim.
Dayı bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Oldu ki biz bunu aldık.
Al.
Biz bunu buradan kaldıracağız. Sen bu sarmaşıkları hayatta koparttırmazsın bize.
Evet. Yok yok onları bak şimdi o zaman önceden bir keser atar atacağız. Yani bunları kesip atarız, ondan sonra yolu açarız be yavrum.
Ha, tamam.
Olur mu öyle şey?
Yok hani ben hassasımdır bitkiye karşı da.
Ha, anladım anladım ya.
Sen kediyi öldürmüşsün.
Ya ya
Şeyi mi düşüneceksin? <laughs>
e, düşünme, doğru söylüyor ama kediye bok atma be. Günah sokma beni.
Kedinin yavrusuyla bir ölmüş kedi.
Ben üzüldüm yani. Ama işte kedi de hata orada, işi ne zavallının ama o da sığınmak için kuytu diye girdi, çıkamadı demek ki ya.
Kuyutu, kuyutu diye gördüm.
Vallahi üzüldüm ama ne yapayım yavrum. Yani şimdi bu isteyerek olan bir şey değil. Ol, olduktan sonra kıymeti yok tabii. Değil mi?
Evet.
Öyle. Şunu da şöyle geri çevirelim biraz daha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle olduğu gibi. Gel şöyle peki çek şunu biraz. Bak, yeter. Tamam tamam. Parçalı onlar zaten.
Şu sileceği bir kaldırsana bunu.
Bak bunlar hepsi boyaları sağlamdı koyduğumuzda. Gel gel şurada.
Oo. <laughs>
Bak yavaş.
Ne gördün? <laughs>
Ha, bu kadar. Çok açmaya lüzum yok. Durur.
Bu bizim motordan değişik ya.
Olmaz. Sizin motorunuz o zaman motorunuz tut öyle bir
Aynen.
Şu filtre farklıydı sanki.
dakika. O, burada, bunda fabrikasının haricinde bir bok yok yavrum. Bak yanında bir tane yedek bobin koymuşum. Bu bozulursa daha yolda kalmayayım diye.
Bak. Be- benzin de duruyor bak orada.
<laughs> Benzin kalmamıştır ama.
<laughs>
Bak burada etiketi burada. Ondan sonra dur dur dur.
Teşekkür ederim.
Bir dakika tutuyorsun değil mi? Bak pislikleri buradan alalım da bari mal temiz olsun. <laughs> Ama dur, ama dur şimdi.
Ya dayı oralara bakmıyoruz ki ya.
Ama ya orada, e, üstümüze çıkar be yavrum. Eğilse gir batarız.
Sanki marş basmayacağız. Şöyle bir bakak ya.
Tamam dayı yeter.
Ya pek hanım. Yavrum nasıl olsa ben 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 gördüklerimi söyleyeyim.
Ha, o.
Anladın mı? Bak orada lamba koymuşum onlar. Tabii uydurma. Şu bir biri bu, <laughs> biri bu.
Bizimkilerde de var onlar.
E işte o zaman lazım oluyor diye. E işte bu kadar. Bu or, bu
Bu bizim arabayla çok enteresan değişiklikleri var ya.
olur mu ya? Ya böyle bir şey kabul etmem.
Bizimkinin motoru değişik ya da.
O, o zaman ne marka motor var?
Ben bakamadım. Öyle bir motor yok.
Hayda! Yani o zaman siz başka bir motor koymuşsunuz.
Ya da bize öyle başka bir motorla çaktılar o arabayı.
O olabilir.
Yok lan aynı motor.